Kan donduran olay başkent Ankara'da yaşandı. Bir müzisyeni istedikleri şarkıyı bilmiyor diye, çalmadı diye öldürdüler. kırk beş yaşındaki müzisyen Onur Şener bir kız çocuğu babasıydı. Hayatını müziğe adamıştı. Sahne aldığı mekana gelen müşterilerin istek şarkısını bilmediğini söyleyince ortalık karıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda müfettiş olan Ali Gündüz ve İlker Karakaş'la, isimlere dikkat, Türk Havacılık ve Uzay Şirketi'nde mühendis olarak çalışan Semih Soyalp'in karıştığı olayda aldığı kesici alet darbeleriyle hayatını kaybeden müzisyen cinayetinin failleri ifadelerinde birbirlerini suçladı.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki.
Bu düpedüz bir maganda saldırısı.
Cam kırılma sesi duyduk. Onur abi de işte bir anda yere düştü. Yani ben kimin yaptığını görmedim o sırada. Bir arbede yaşanan bir kaos ortamı vardı burada, ağlayanlar falan.
Canavar ruhlu insanlar, psikopatlar aldılar oğlumu.
İstedikleri şarkıyı çalmadı diye müzisyeni öldürdüler.
Bakıyoruz birisi müfettiş, birisi mühendis. Demek ki okumayla da bu işler olmuyor.
Ankara'da bir eğlence mekanında beş müşteri istekte bulundukları şarkıyı bilmediği için solist Onur Şener'i canice öldürdü.
İnsanın hayatı bu kadar çabuk harcanmamalı yani. Bu olay böyle olmamalı.
Olay cumartesi günü Çayyolu semtindeki bir eğlence mekanında yaşandı.
Sanatçının cebine yirmi lira koyup da istediğiniz şarkıyı çaldıracağınız yerler değil. İnsanların repertuarları var. Ona göre bir programları var.
İddiaya göre mekanda eğlenen Ali Gündüz, İlkay Karakaş, Semih Soyalp ve iki kadından oluşan grup o sırada sahnede olan Onur Şener'den istek şarkı talep etti.
Beş kişilik arkadaş grubu müzisyen Onur Şener'in çalıştığı bu mekana geldi. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise bir istek parçada bulundular. Ancak müzisyen Onur Şener o parçayı bilmediğini belirtti.
Şener şarkıyı karaoke şeklinde söylemeye başladı. Ancak İlker Karakaş, Şener'e orkestranın da eşlik etmesini istedi. Teklifi reddedilince de tartışma başladı.
Zaman daraldı, kalbimin anlamı yazık oldu.
Araya müşteriler ve çalışanlar girdi. Tartışma yatıştırıldı ama saldırganların öfkesi dinmedi.
Mesaisini dolduran müzisyen Onur Şener gece saatlerinde eve gitmek için mekandan çıkış yaptı. Ancak o tartıştığı beş kişiden üçü onu bu noktada bekliyordu.
Kapanış saatinden sonra bir ısrar olmuş zaten. Yani çalınsın çalınmasın diye.
O dışarı çıkar çıkmaz da arbede yaşandı. Zanlılar ellerine geçirdikleri şişe ve bardakları kırarak müzisyene saldırdı.
O saldırganlar müzisyen Onur Şener ile tartışmaya başladı. Alevlenen tartışma kavgaya dönüştü. Saldırganlar ellerindeki cam bardakla müzisyen Onur Şener'i ağır yaraladı.
Hücum etmiş cam kırığıyla, boğazını kesmiş.
Durumu ağırdı, kan içindeydi. Üstü başı zaten yırtılmıştı. Kafasında cam kırıkları vardı. Kafasından akıyordu, kan akıyordu sürekli.
Gırtlağından aldığı darbeyle kanlar içinde kalan kırk beş yaşındaki bir çocuk babası Onur Şener kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Şah damarı kesildiğini öğrendik. Sonra alıp götürdüler. Birkaç kişiyi de gözaltına aldılar.
Dışarıda bekliyorlar ve bu evladı şişe kırıp şah damarından vuruyorlar Allah'ın aşkınıza. Bunun bir izahı var mı? Hangi devirdeyiz? Orta çağda mıyız? Ne oluyoruz?
Cenazesinde ayakta durmakta güçlük çeken aileyi C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da yalnız bırakmadı.
Canavar ruhlu insanlar, psikopatlar aldılar oğlum. Ne diyeyim, ne diyeyim ben, oğlum gitti. Allah aynısını onlara versin, ne diyeyim.
Ankara Emniyeti genç müzisyenin ölümüyle bağlantılı beş şüpheliyi gözaltına aldı. Katil zanlılarından Ali Gündüz ve İlker Karakaş'ın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda müfettiş, Semih Soyalp'in de Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde elektrik mühendisi olarak çalıştığı öğrenildi.
Tam bir kaos ortamıydı. Tam polis gelene kadar kaos dinmedi hani. Sonra polis geldikten sonra biraz ortalık yatıştı.
Ali Gündüz ve Semih Soyalp ifadelerinde İlker Karakaş'ı suçladı. Karakaş'ın saldırıyı gerçekleştirdiğini, kendilerinin ise ayırmaya çalıştıklarını öne sürdüler. İlker Karakaş ise iddiaları reddetti. Saldırıyı kimin yaptığını bilmediğini savundu. Adliyeye sevk edilen beş şüpheliden üçü tutuklandı, iki kadınsa serbest bırakıldı.
İyi bir insan, değerli bir insan, efendi bir insan, onurlu bir insan, iyi bir sanatçı.
Pırıl pırıl bir evlat, dünya güzeli.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki.
Onur Şener ilk kez iki bin on üçte katıldığı O Ses Türkiye yarışmasında tanınmıştı. Yarışmada ünlü şarkıcı Hadise ile düet de yapmıştı.
My soul is painting like the wings of butterfly. Fairy tales of yesterday will grow, will never die. I can fly, my friend.
Şener'in küçük kızıyla birlikte şarkı söylerken çektiği videosu da sosyal medyada çok kez paylaşıldı.
O tatlı günlerimiz bir hayal oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.